Bu videoda Android uygulama üzerinden ilan verme işlemini gerçekleştireceğiz. Ana sayfa yan menüden ilan ekle butonuna basıyoruz. İlk sayfadan ilan kategorilerimizi seçiyoruz. İlanımızın bölgesini isterseniz listelerden seçerek veya bulunduğum yerde ilan ver diyerek direkt konumunuzu alarak seçebilirsiniz. İlanın bölgesini seçtikten sonra ilan resmini eklemeniz gerekmektedir. İlanınıza resimleri telefonunuzdaki galeriden ekleyebilirsiniz. Daha sonra ilan bilgilerini girmeniz gerekmektedir. İlan notu sadece sizin görebileceğiniz, size hatırlatıcı olan özel bir nottur. Yayın kurallarını okudum ve kabul ediyorum diyerek bir sonraki aşamaya geçebiliyoruz ve ilan detaylarını seçiyoruz. İlanımız yayında. Artık görüntüleyebiliriz.